Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf Aleyhisselam zindanda karşılaştığı o iki gençle konuşmaya başlamıştı. Onların rüyalarını dinlemişti. Daha sonra hangi milletten olmadığına ve hangi milletten olduğuna dair bir ayrıntı vererek o kısacık konuşma süresini tebliğ ile değerlendirme yoluna gitmişti. İçinde bulunduğumuz sistemler bizlere en çok yakıştırdığı göreve ilişkin bir teklif ve karşılığında da bir vaatle gelir. Sistem iyi ya da kötü olabilir. Dış görünüşündeki göz alıcılık nedeniyle Yusuf Aleyhisselam'a da gelen teklif ev sahibesinin günah objesi haline gelmekti. Bunun karşılığında konfor, belki servet, belki bedensel özgürlük vaat ediliyordu. Ama onun hayatına rehber edinmeyi tercih ettiği en temel öğretiyle çeliştiği için içinde yetiştiği toplumla ayrışma noktası bu oldu. Artık onlardan biri olmadan orada onların içinde yaşama şansı kalmadı. O da zindanı tercih etti. Şimdi hapishanede onun muhsin olduğuna şehadet eden insanlara bu zindanın kendi tercihi olduğunu zindandaki arkadaşlarına anlatmaya devam ediyor. Diyor ki: وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي, babalarımın milletine tabi oldum. İbrahim'e ve İshak'a ve Yakub'e. İbrahim, İshak ve Yakup. Babalarım yani atalarım, dedelerimin dinine, milletine tabi oldum. Tebi'a yetba'u peşine düşmek, peşinden gitmek demektir. İtteba'a da iftial babından uymak, amel, inanç ve davranışla onlar gibi olmak demektir. Millet kelimesi bir daha geçti. Kur'an'da 15 yerde geçiyor millet tabiri. Din ve yaşam tarzı anlamında değerlendirilebilir. Abai, babalarımın milletine tabi oldum derken bu aslen eb kelimesinin çoğuludur. Aba kelimesi. Taglib tarikıyla babalarım dendiğinde anlaşılan şey ecdat, atalardır. Yani taglib şu demektir. Birden fazla varlıktan bahsedecek iken onların içinde galip olan bir tanesi seçilir. Mesela Yusuf Aleyhisselam bizzat kendisini yetiştiren babası Yakup Aleyhisselam'ı seçmiş gibi oluyor burada. Diğerlerini temsilen onun adını söylemiş oluyor. Babalarım dediği zaman babası, dedesi, dedesinin dedesi onu kastetmiş oluyor.
Ve sonra abai kelimesini açıklama getirmek için İbrahim'e ve İshak'a ve Yakub'e şeklinde üç önemli dedesinin adını söylüyor. Aba kelimesi muzafun ileyh olduğu için bu üç isim de ona bedel olarak mecrurdur. İbrahim, İshak ve Yakub. Ama bu üç isim de gayrimunsarif olduğu için mecrurlukları fetha ile gözüküyor. Biliyorsunuz en büyük dede İbrahim Aleyhisselam'dır. İshak onun oğludur. Yakup da onun oğludur. Yusuf Aleyhisselam da Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. Yani bilinen tarih bize bunun böyle olduğunu söylüyor. İbrahim Aleyhisselam bir milletin, bir yaşayış sisteminin başı olarak bütün din çevrelerince tanınıyor. Kur'an'da da sık sık milleti İbrahim tanımı yapılır. Önemli bir kişilik. O yüzden İbrahimi dinler denilir mesela o dinlere. Tabi burada Yusuf Aleyhisselam atalarına uyduğunu söylerken her atasına uyan doğru yapmış olacak değildir. Nitekim Kur'an salt atalarına uyanları sık sık eleştirir. Milleti İbrahim demek İbrahim'in yaşam tarzı demektir. Yoksa onun soyundan gelmek demek değildir. Sırf soyundan geldiği için bir insanı dünya görüşü olarak, yaşayış olarak takip etmek de doğru bir davranış değildir. Hz. Yusuf'un soy bağıyla anlattığı şey aslında milliyetçilik tarzı bir millet tarifi değildir. Yoldaşlıktır, dava arkadaşlığıdır. Aynı yolda gitmektir. Yani insan atasını takip etmekle üzerinden sorumluluğu atmaz. Önce atası doğru bir yol üzerinde mi bunu tespit etmeli. Yani tahkik etmelidir. Tahkiki iman diye anlatılan şey budur. Atadan, dededen veya çevreden gördüğü, doğru olduğu kabul edilen şeyleri olduğu gibi kabul eden kişiye taklidi denilir. Eğer onları sağlamasını yapacak şekilde gözden geçiriyor, yani söküp yeniden dikebiliyorsa buna da tahkiki bir davranış denir ve bunu yapanlara da tahkikçi denir. Eğer atalar doğru yol üzerine ise o zaman öğretileri de yol gösterici olur. Hz. Yusuf atalarından uzak bir ortamda hakikate uyanmıştı ve atalarının doğru yolda olduğunu bu uyandığı hakikatle görmüştü. İçinde yaşadığı kavmin değil, atalarının yolunu tercih etmiş oldu böylece. Atalarından aldığı şeyi de hemen ilk cümlede söylüyor. Aldığı şeyin adı tevhid. Ma kana lena en nuşrike billahi min şey. Bir şeyi Allah'a ortak koşmak bize göre değildir. Ma kana lena bizim için değildir. En nuşrike, şirk etmemiz, ortak koşmamız, billahi Allah'a ortak koşmamız, min şeyin hiçbir şeyi şeklinde tercüme edebiliriz. Yani bu iş bizlik değildir. Biz böyle bir şey yapmayız. Şerike yeşraku şirkun ortak olmak, paylaşmak demektir. Bunun ismi faili de şarik ya da mübalağa ile şerik olur. Çoğulu da şurekadır. Ortaklar anlamında. Gayrimunsarif bir kelimedir şureka. Eşraka yuşriku işrakun ifal babında, o da ortak koşmak anlamındadır. Eşraka yuşriku denildiği zaman yine bir harfi cerri ile kullanılır. Eşraka billah yani Allah'a ortak koşmak denir. Eşreke fiilini yapan ismi fail müşrik olur. Çoğulu da müşrikun olur biliyorsunuz. Burada şeyen denilmek yerine min şeyin denildiğini görüyorsunuz. Buna mini zaide denir. Bazıları Kur'an'da ziyade harf yoktur diye buna itiraz ederler. Yersiz bir itiraz. Gramer tabiri olarak söyleniyor bu ziyade ifadesi. Mini zaidenin özelliği nefi, nehi veya istifhamdan sonra gelmesi. Mecruru da nekre olur burada şeyin ifadesinde olduğu gibi. Tekidi nefi içindir. Tekid içindir, anlamı kuvvetlendirmek içindir. Bunun dışında sorularda da mesela helmin mezid gibi mini zaidenin geldiğini görüyorsunuz. Zâlike min fadlillahi aleyna ve alen nâsi. İşte bu Allah'ın bizim ve insanların üzerine olan fazlındandır. Fazl, Türkçe'de de var olan fazla kelimesiyle benzer anlam ifade eder. Fadl bir iyiliktir ki fazladandır, artıktır. Bir şeyin karşılığı gibi değil de bir lütuf, bir ikram olarak fazladan, yanında gelen bir şeydir. Kur'an'da da hep şükür ile ilişkilendirilir. Burada kastedilen şey iman nimeti ve iman etme yolunda insanların gözü önüne serilen deliller, işaretler nimeti olduğu söylenmiş. Aynı zamanda böyle bir tebliğe muhatap olmamız ve Allah'ı çokluk içinde birliği anlama yoluyla kavrama melekelerine sahip olarak tanımamız, nebiler ve tüm insanlara derecelerine göre bir nimet olarak kabul edilmiş ve tefsirlerde de böyle anlatılmış. Yusuf Aleyhisselam diyor ki işte bu zâlike min fadlillahi aleyna, bizim üzerimize Allah'ın fazlındandır ve alennâs ve insanlar üzerine. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ Ancak insanların çoğu şükretmezler. Lakin ne biliyorsunuz? İnnenin kardeşlerinden olduğu için ekseru yerine eksera şeklinde ismini nasb ediyor.
İnsanlar şükretmezler. Çünkü şükretmekte öncelikle nimetin farkında olmak vardır. Önce gelen bir şeyin farkında olmak, sonra geldiğinin farkına vardığımız şeyin nimet olduğunu anlamak ve bu nimetin değerini de anlamak gerekiyor. Sonra bu nimeti bize verenin kim olduğunu kavramak, bazen başka elden alıyorsak da asıl gönderen eli fark etmek biraz gayret gerektirebiliyor. İşte o eli ve bize kattığı şeyi fark ettikten sonra şükür zaten gelecektir. İşte bu noktalardan birinde olan bir eksiklik insanların çoğunun şükretmesine engel oluyor. İşte bunun için yaşadığımız hayatı sorgulamak ve anlamlandırmak zorundayız şükredebilmek için. İşte burada Yusuf Aleyhisselam bu eleştiriyi de yapıyor ve sonra devam ediyor. Ya sahibe sicn, ey zindan arkadaşlarım. E erbabun muteferrikûne hayrun, müteferrik çok çok farklı Rablar mı hayırlıdır? Emillahul vahidul kahhar, yoksa vahid ve kahhar olan Allah mı? Sahip arkadaş demektir. Sahiban iki arkadaş demektir. Sahiba es-sicni de zindanın iki arkadaşı, yani zindanda karşılaştığım, zindanda birlikte olduğum iki arkadaş anlamındadır. Erbabun ifadesi cümlenin başında müpteda olduğu halde nekre gelmesi şarta bağlıdır. Ya istifham cümlesi olacak cümle ya da bu nekre kelime sıfatlanmış bir kelime olacak. Burada her ikisini de görüyoruz. Bir kere istifhamla gelmiş erbabun şeklinde, bir de müteferrikû şeklinde ona sıfat gelmiş. Yani farklı Rabler mi daha hayırlıdır yoksa Allah mı? İşte burada erbab kelimesinin müpteda olduğu halde nekre gelebilmesinin nedeni bu. Yusuf Aleyhisselam yine arkadaşlarına o an bulduğu fırsat içinde hakikati tebliğ etme görevine devam ediyor. Ma ta'budûne min dûnihi, ondan başka taptıklarınız, illa esma'en semmeytumuha entum ve âbâukum, sizin ve babalarınızın isimlendirdiği isimlerden başka bir şey değildir. Ma enzelallahu biha min sultanin, Allah onlara bir otorite indirmemiştir. Otorite vermemiştir. İnil hukmu illa lillah, hüküm ancak Allah'ındır. Emara ella ta'budu illa iyyah, ondan başkasına kulluk etmemenizi emretti. Zâlike dinul kayyim. İşte doğru, dosdoğru din budur. Velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Ancak insanların çoğu bilmezler. Ma ta'budun ifadesinde sanki ma-i mevsule gibi duran ma normalde ma-i nafiyedir. Çünkü illa ifadesi var. Buradaki illadan, istisnadan dolayı anlıyoruz ki Bu değildir anlamındaki ma'dır. Ma'yı nafiyedir. Esma isimler demek. Semmeytumuha sizin verdiğiniz isimler. Yani isimler ama sizin koyduğunuz isimler. Yani vardır gök tanrısı, yer tanrısı, işte şunun tanrısı, bunun tanrısı diye. Bunların hepsine aslında kastedilerek veya gençlerin ilahı diye popstarlara falan verilen isimler gibi. Yani insanların isim vererek tanrılaştırdığı bir takım varlıklar. Mistik kişilerle ilgili tanrılaştırma ifadeleri de bunlara dahil. Kim peki siz derken kastedilen kim? Entum ve abaukum. Yani sizler ve babalarınız. Demek ki burada da bir tevarüs var. Yani insanlara diyor ki sizler ve babalarınızın isim verdiğiniz şeyler dışında bir şey değildir. Allah'tan başka taptıklarınız. Yani atalardan gördükleriniz mesela. Ma enzelallahu biha min sultanin. Bu ifade de esmaya ikinci bir sıfat olarak düşünülebilir. Allah onlara bir sultan, bir hüküm, bir otorite indirmemiştir. Onlara böyle bir otorite vermemiştir Allah. Yine burada ma enzelallahu biha min sultanin yukarıda gördüğümüz gibi mini zaidedir. Burada da olumsuz cümleyle başladığı için mini zaide gelmiş ve mecruru da nekire gelmiş gördüğünüz gibi. İnil hukmu illa lillah, bu da ini nafiye, el hukmu lillah demektir. Yani hüküm Allah'tan başkasının değildir. Veyahut da hüküm Allah'ındır da diyebiliriz. Mefhumu muhalifiyle düşünürsek. Emara emretti. Yani emreden Allah. Ella ta'budu. Buradaki ella'yı biliyorsunuz. En ve la'dan oluşan bir ikilidir, birleşmiş. Tapmamanızı, kulluk etmemenizi emretti. İlla iyyahu, ondan başkasına. Mansup munfasıl zamirin iyya ile birlikte yer aldığını görüyorsunuz. Normalde emara emretti, bir şeyle emretti şeklinde bir bi ilavesiyle gelir. Emara bi. Ama mastar-ı müevvelden önce harfi cerrin hazfi caizdir. Burada da mastar-ı müevvel için bir en var. Bunun başına geleceği için bi hazfedilmiş. Yani emara bi en la ta'budu denilmek yerine en la ta'budu denilmesi tercih edilmiş. Bi atılmış. Şehidede de mesela bi kullanılır ama eşhedü bi en la ilahe illallah demeyiz. Eşhedü deriz. Bunun gibi. Yine oradaki enden dolayı. Bi ile de kullanılması mümkündür. Bi'nin atılması da caizdir. İşte dosdoğru din, dini kayyim budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Ya sahibeyi sicni, ey zindan arkadaşlarım, ey iki zindan arkadaşım demek. Emma ahadukuma, ikinizden birine gelince, Feyaski sunacak. Saka yeski sunmak anlamında, şarap veya içecek sunmak anlamında. Seyaski rabbehu, Rabbine, yani buradaki Rab efendi demek, hamran efendisine şarap sunacak içinizden birisi. Yani zindandan çıkacak ve efendisinin hizmetine devam edecek. Ve emmel aharu, diğerine gelince feyuslebu, o da çarmıha gerilecek. Fete'kulu tayru min ra'sihi, ve kuşlar başının üzerinden yiyecekler. Yani kafasına kuşlar dadanacak, leş yiyen kuşlar. Kudiyel emrullezî fihi testeftiyen, ikinizin fetva sorduğunuz iş bu şekilde hükme bağlandı diyor Yusuf Aleyhisselam. Burada seka yeski sakyun fiilinin ismi fail de sakindir. Edebiyatta çok geçer saki diye, şarap sunan, içki sunan kişiye denir. Salabe yaslibu salben, çarmıha germek demektir. Salib de çarmıha germekte kullanılan o haç şeklindeki ağaçtır. Hristiyanlara da çarmıhçılar anlamında zaten ehli salib denilir. Eskiler böyle ifade ederlerdi. Kada yakdi kadaen, hükme bağlamak anlamında. Kudiye de bunun meçhul hali. Hükme bağlandı. El emr, iş hükme bağlandı. Ellezî, o iş ki fihi, onun içinde, onun hakkında testeftiyen, ikiniz fetva soruyorsunuz. Burada tabi hükme bağlanmış olan kaderinizi çizdim, sonuca ulaştırdım, artık başınıza gelecekler bunlardır şeklindeki bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir sonraki ayette de bir zandan bahsediliyor. Yusuf Aleyhisselam hadiselerin seyrinden sebep sonuç ilişkileri üretme kabiliyetine sahip, yani tevil-i ehadis bilen bir insandı ve o insanların durumlarını değerlendirerek ve rüyalarındaki anlatımların sembol dillerini değerlendirerek Allah'ın kendisine vermiş olduğu ilim ve hikmetin de yardımıyla bu insanların başına geleceklerle ilgili bir sonuç çıkardı. Yani burada hüküm vermek, hüküm koymaktan kasıt verdiğiniz, anlattığınız rüyaların hükmünü koydum. Yani ben böyle anladım, sonuca ulaştırdım, rüyanızı tevil ettim anlamındadır. Ve kâle, ve dedi ki, lillezi, o kişiye dedi, Zanne ennehu nacin. Kurtulacağını zannettiği kişiye dedi ki. Buradaki zan her şeyi açıklıyor. Minhuma ikisinden. Bu iki kişiden kurtulacağını zannettiği kişiye dedi ki. Üzkurni, beni an, inde rabbike, efendinin yanında beni an. Fe ensahu şeytanu zikra rabbihi, efendisinin yanında anma işini şeytan unutturdu ona. Felebise fissicni, ve zindanda kaldı. Bid'a sinin, senelerce zindanda kaldı. Nacin ifadesi aslen naciyundur. Naciyun böyle tek y ile olduğu zaman nacine dönüşüyor. Başına elif lam geldiği zaman yine ya ortaya çıkıyor. Elif lam gelmediği zaman nacin şeklinde yazılıyor. Ya'sı düşüyor. Yani bu bir ismi mankus. Kurtulacak anlamında, kurtulucu anlamında ismi fail. Senelerce kaldı derken bid'a sinin, bid'a ifadesi 3'ten 9'a kadar olan çokluklar için kullanılan, İngilizce'de de several years diye ifade edilen şeye benziyor. Bu tabi kalma fiilinin gerçekleştiği süreyi belirttiği için fethayla ifade edilmiş. Yani mef'ulün fih, bu kadar süre kaldı zindanda anlamında. Sinin ve sinun şeklindeki kelime. Bunlar da müzekker salim gibi i'raplanan kelimelerden bir tanesi. Buna mülhaktır denir. Eskiler öyle der. Yani cemi müzekker salim değildir ama öyle iraplanır, öyle ifade edilir. Mesela işrun da böyle kelimelerden bir tanesidir. İlliyyun gibi, ulu, uli gibi. Bunlar da sinun, sinin şeklinde ifade ediliyor. Bid'u sinin olduğu için de, muzafın ileyh olduğu için de sinun yerine sinine dönüşmüş. Seneler demek. Merfu hali de sinun olmuş oluyor. Fakat buna hinede olduğu gibi hinun, sininun, sininin şeklinde de söylendiğine rastlayabilirsiniz bazı yerlerde. Böyle de denmesi caiz. Sininun ve sininin şeklinde. Bid'u ifadesi aynı mesela selasetu ricalin gibi, selasu nisain gibi cinsiyet zıtlığıyla ifade ediliyor. Mesela senetun dişi olduğu için yanına bid'a gelmiş. Mesela adamlar deseydik bid'atu ricalin diyecektik. Yani cinsiyet zıtlığı burada da geçerli. Yani bid'a ifadesi sanki bir paket sayı gibi bir şey. Bazı sayıları ifade etmek için genel bir sayı ifadesi diyebilirsiniz. فَاَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ zikra rabbihi, Efendisine bahsetmekten şeytan onu unutturdu. Burada zikra rabbihi ifadesi zincirleme izafet tamlaması. En yazkura ismehu rabbehu gibi. Ve böyle unutulmuş bir şekilde Yusuf Aleyhisselam zindanda senelerce kaldı. 3'ten 9'a kadar olan sayılar şeklinde ifade edildiği söyleniyor. Ve kâlel meliku. Bu sırada sarayda neler oluyor? Melik dedi ki, inni era, görüyorum. Ra'eytu gördüm, era görüyorum. Seb'a bakaratin, 7 sığır görüyorum. Simanin, şişman. Ye'kuluhunne seb'un icafun, 7 tane zayıf olan da onları yiyor. Ve seb'a sümbülatin hudrin, ve 7 yeşil başak. Ve uhara yabisat, ve bir o kadar da kurumuş başak görüyorum. Ya eyyuhel mele'u, ey ileri gelenler, eftuni, bana fetva verin, yorumunuzu bildirin. Fi rü'yaye, rüyam hakkında, in kuntum, eğer iseniz, lirrü'ya, rüyayı, ta'burun, tabir ediyorsanız, rüya tabir etmeye yeteneğiniz varsa bunu tabir edin. Evet, bu sırada oranın meliki, yani Mısır'ın meliki, 7 şişman, 7 zayıf inek görüyor ve 7 yeşil başak, 7 de kurumuş görüyor ve çevresindeki önde gelen insanlara bu rüyanın tabirini soruyor. Buradaki siman kelimesi çoğul, semiz anlamında. Semine yesmenu simenen, eti çok oldu, semiz oldu anlamında. Semin ve seminetün de bunun ismi faili, yani şişman anlamında. Bunların ikisinin de çoğulu, hem erlerin hem dişilinin çoğulu da siman oluyor. Sümbülat ise bakarat ile uyumlu olduğu için böyle tercih edilmiş. Normalde senabilu da denilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade edildiğine de rastlarsınız başaklar anlamında. Bu gayrimunsarif bir vezin olduğu için tenvin almaz. Yabisat ifadesi de kuru anlamında, kuru başaklar da görmüş. Yebise, yeybesu, yubsen, kurumak anlamında. Yabis de bunun ismi faili. Yabisat da çoğulu. Hadıra yahdaru, hadran da yeşillendi, yeşil oldu anlamında. Hudr da bunun çoğulu. Hudr, akdaru ve hadra'u şeklinde eril ve dişil tekilleri var. Hudr da bunların çoğulu burada yer aldığı gibi. Buradaki ta'burun ifadesi de tabir etmek anlamında abera ya'buru abran ifadesinden türetilmiş. Tefsir etti, tabir etti anlamında. Bazen abbara şeklinde de kullanılıyor mübalağa için. Bakarat kelimesinin tekili bakaratun.
Bu bakaratun çoğul olarak bakarat şeklinde söyleniyor. Bakarun da ismi cinsil cem'i, yani çoğul cins ismi olarak söyleniyor. Eftuni, fetva verin bana anlamında, rüyam hakkında bana fetva verin diyor oranın meliki. Bir de şuna dikkatinizi çekeyim. Ye'kuluhunne seb'un icafun. Ye'kulu yiyor. Hünne onları yiyor. Neleri? Buradaki 7 tane şişman, semiz inekleri yiyor. Buradaki hünne o şişman ineklere gidiyor. Seb'un 7 tanesi. Yani seb'u bakaratin demek. Burada bir bakaratin ifadesi gizli. Bu tenvin-i ivaz. Bakaratin anlamına gelir buradaki tenvin. Burada ye'kulu kullanılması, yani te'kulu yerine ye'kulu kullanılmasının nedeni fiille fail arasına mef'ul girerse böyle kullanılabiliyor. Yani eril de söylenebiliyor. Mesela se'eletni Zeynebu deriz. Ama se'eleni Zeynebu da diyebiliriz. Yani bunun gibi ye'kuluhunne ya da te'kuluhunne diyebiliriz. Çünkü burada seb'un fail, arada bir mef'ul var. Yani ye'kulu fiiliyle seb'un failinin arasına bir hünne zamiri, yani mef'ul girmiş. Fiille fail arasına mef'ul girdiği zamanlarda eril ya da dişil söylenişe müsaade edilebiliyor. Bir de bakarat kelimesi sarahaten söylenmemiş. Sadece seb'un, yani sayıları belirtilmiş. Bundan dolayı te'kulu yerine ye'kulu kullanılmış. Bir de hünne şeklinde kullanıldığını görüyorsunuz buradaki zamirin. Zamirin gittiği varlık gayri akıl bir çoğulsa zamirin müfret müennes ya da cem-i müennes olması caizdir. Kur'an'da da bunun çok örneği var. Yani ye'kuluha ya da te'kuluha ya da te'kuluhunne, ye'kuluhunne şeklinde söylenişler mümkün. Farklı bağlamlarda hepsi de kullanılıyor. Melik rüyasından böylece bahsetmiş oldu. Bakalım bu rüya nasıl sonuçlar doğuracak. Sadakallahul azim.